Bir insan bu kadar cani olamaz, olamaz. 3 aylık bebeği vurmak ne demek? Bu kadar mı canisin? Bu kadar mı canileştik? Bu kadar mı cahilleştik? Dünyanın sonuna geldik. Kıyameti getirdiniz. Nefes alamıyoruz, hayır alamıyoruz. Boğuluyoruz her geçen gün. Kadına şiddetler arttı. Sokaklarda insan vurmalar. Hani Allah'ın verdiği canını bir tek Allah alacaktı oysa. Siz Allah'a da bırakmadınız. Paraya taptınız, taptınız. İnsan insanı unuttu be. Hangi devirde yaşıyoruz söylesenize. 3 kuruşluk insan oldunuz. Gitgide batıyorsunuz. Utanıyorum herkesten. Gün geçtikçe yerin dibine batıyoruz. İnsanoğlu insanı unutmuş. Ademoğlu topraktan yaratıldı. Nereye geldik bir söylesenize. Asıl mesele nerede şimdi? 3 aylık vurmaya bebeğe adam mı oldun söylesene. Övünmüyorum. Hiçbir zaman da övünmeyeceğim. Sizin gibi insanları dar ağacında sallandırmak gerekiyor. Nerede adalet? Nerede kanun? Ben hiç göremiyorum. Bir kağıda adalet yazdım. Köşelerde yakıyorum. Deliriyorum, çıldırıyorum, içimden sövüyorum. Bu küfürü rapime yansıtmıyorum. Dinleyenlerime saygı duyuyorum. Ama yerinde olmasam şu anda basmıştım küfür ama rapten ceza yiyeceğimi bunu bile bile katlanıyorum. Yine çıldırdım. Yine yazıyorum ben. 3 aylık bebeği vurmak kolay mı? Gel bana vur hadi, gücün yetiyor mu? Gel kapışalım istersen. Beynini parçalayayım 40 bin parçaya. Ağlama sen bebek, ağlama. Sakın ağlama. Gözlerinden kan yaşlar akar. Sakın darılma. Hayat böyle zalim işte. Vurur yerden yere. Bir insan evladına nasıl kıyabilir ki? Hani evladınız için ölürdünüz. Onun saçının teline zarar gelse dünyayı yakardınız. Devir ne çabuk değişti değil mi? Kıyameti getirdiniz. Aleslerle geçiyor. Her bir Aleslerle. Her gün bakıyorum da gitgide kıyamete geldik zaten. Bir tek başımız eksik olan Deccal, Yecüc Mecüc. Onlar da çıkacak yakında. Kıyamet kopacak. Af dileme Allah'tan. Affın kabul olmaz. Cehennemde yanacaksın. Bunu göze sen almayı kabul ettin. Kabullendin. En büyük cezayı darbe olarak alacaksın. Peygamber Efendimiz çocukları çok sever. Bir çocuğu sevindirmek, bir yetimi sevindirmek, Peygamber Efendimiz'i sevindirmektir. 3 aylık bebeği vuran babayı kınıyoruz. Neden Türkiye sessiz kalıyor? Ne oldu? Ağzımızı mı mühürlediler? Neden korkuyorsunuz? Tek bir adalet var. O adalet de Allah'tır. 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 Kimse kral değildir bu devirde. Tek bir kral var, o da Allah'tır. Celle Celaluhu.